Let's start. Here is the Atilla. Atilla'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendinden biraz bahseder misin?
Atilla
Kaç yıldır rehberlik yapıyorsun?
Şirvanlı 33 yıl oldu bu sene.
Profesyonel rehber.
Profesyonel olarak 33 yıldır.
Mesleğe nasıl girdin? Kim sana bu aşkı verdi?
Türkiye turizm işletmeciliği okudum yıllar önce.
Nerede?
Kapadokya'da, Nevşehir'de turizm işletmeciliği.
Ha.
Sonra o zaman rehber azdı ülkemizde.
Evet. Yüksek sesle Atilla'cığım, yüksek sesle.
Evet, rehber sayısı çok azdı. Biz de ülkede dil bilen insanlar olarak rehber olmak istedim. Rehber olmak o zaman böyle parmakla gösterilecek sayıda, çok az sayıda insanlar rehber yabancı dil biliyordu.
Evet.
Şimdi maşallah herkes biliyor.
Sen
Çok değişik diller de bilenler var.
Evet. Hangi lisanlarda rehbersin?
İngilizce ve Japonca 20 yıla kadar, yaklaşık 20 yıl Japonlarla çalıştım.
Japonca'ya
Otobüslerde gittim geldim Anadolu. Yoruldum.
yoruldun.
Bayağı yoruldum. Bu iş yorucu da bir iş.
Evet.
Onun için gençken, dinamikken yapılır. Biraz böyle yaşlanınca müze rehberliği iyi oluyor bizim için. Akşamları evdeyiz. Çok uzun süreler böyle stresli şekilde turdan tura koştuk, yorulduk.
Evet. Rehber olmak isteyen bir sürü gençler var.
Evet,
Bana bir sürü insan söylüyor. Abi sen turizmi biliyorsun. Bize ne önerin diyorum.
rehber olmak isteyen gençler ilk önce böyle bir mesleğe karar vermeden önce, bu rehber adayı olmadan önce bizler gibi bu işi yapan insanlara danışmaları lazım.
Rehber değilim ben. Rehber.
Bu böyle kolay iş değil. Çok şey bilmek zorundasın. Ayaklı ansiklopedi gibi.
Evet.
Şunu bak rehbere sordum da bilemedi derler sonra. <laughs> Rehber bilmiyorum diyor derler.
Evet. Evet.
Her şeyi bilmek zorundasın.
Evet.
Her şey güzel bir yabancı dilde de bilmek zorundasın.
Kesin.
İnsanları memnunla çalışıyoruz. İnsanları memnun etmek, hizmet sektörü bir kere zor bir meslek. Mesleğe karar vermeden önce iyi düşünmek lazım. Şu anda rehber olma imkanı daha da arttı. Üniversiteler, özel üniversiteler özellikle kolay kazanılıyor. Kolay da bitiriliyor fakat biraz bu yabancı dil sınavında bocalıyor gençler. Birkaç sene sürüyor iyi bir puan almak yabancı dilde. Bittikten sonra esas hiçbir şey bilmediklerini farkına varıyorlar.
Evet.
Turistler onlara şura neydi, bura neydi diye sorarken hangi konuda eksik olduklarını tabii işi yaparaktan tamamlıyorlar. Bütün rehberler öyle yapmıştır.
Şimdi bizde en büyük sıkıntı lisanı iyi konuşamamak, iyi pratik yapamamak.
Evet, evet.
Sen gençlere ne tavsiye ediyorsun?
Hepsi
Çünkü
bir kere lisan olmadan, yabancı dil olmadan bu iş yapılmaz. Yani İngilizce ise İngilizce, Japonca ise Japonca.
Rusça, Çince, Endonezya dili, ne bileyim birçok dillerde rehberlik yapılan bir meslek. Dil o mesajı aktarmada bir araç. O aracı çok iyi kullanmak lazım.
Evet. Evet. Sinek bile seni seviyor diyor, bize bir şey <laughs> rehberlik yapsın sen.
O araç, evet. O mesajı Türk dilinde mi verilecek, İngiliz dilinde mi verilecek, hangi dilde verilecekse o dili de çok iyi bilmek lazım.
Evet. Evet.
O vereceğim mesajı da çok iyi bilmek lazım.
Evet. Evet.
Eğitim şart.
Eğitim şart. Bir tecrübe şart.
Tecrübe şart.
Biraz pişmek lazım.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Mutfağa gelmek lazım. Birkaç kelime de Japonca alalım. Kendini biraz tanıtırsan belki Japon arkadaşlarım, Türkçe öğrenen Japonlar oluyor.
Evet. Evet.
Bazen geliyor bana da.
Türkçe öğrenenler.
Evet. Şimdi Japonca başlayalım abi. Evet.
おはようございます。ここはアヤソフィアです。世界の最も古い教会の一つです。一番大きいでした。初めて、この最後の建物、3回目の建物、初めて建設された時、世界の最も大きい教会でした。後でモスクにも変わった、博物館にも変わった、今のところでモスクなんです。ぜひ来てください。こちらの方にぜひ来てください。反対側の方にブルーモスクもあります。同じ地方のブルーモスクも最高です。内側の素晴らしい壁タイルとか、ぜひこちらに来てください。イスタンブールにいるとき、ブルーモスクとアヤソフィアの中に入れないと意味がない。全然意味がない。
İyi de şu.
はい。
<laughs> İyi desu ka?
ぜひ来てください。
<laughs>
一緒に行きましょう。あちこちに一緒に行きましょう。
Let's finish.
はい。
Let's finish.
はい。ア テ ィラです。
Sağ ol abi.
アティラと申します。
Sağ ol. Sağ ol.